Bu videoyu izleyen herkes bugün bahsedeceğimiz Türkiye gerçekleştiğinde ölmüş olacak. Hayal edin. Yıl 2125. Cumhuriyet 200. yaşını kutluyor. Fakat bugünün insanlarından hiçbiri o günleri göremeyecek. 100 yıl içinde bir ülke ne kadar değişebilir? Bugün gerçekten daha önce yapmadığım türden bir video ile karşınızdayım. Gerçeklerle harmanlanmış komplo teorileri ve geleceğe dair senaryolar. Bunların cevabını anlamak için önce geçmiş yüzyıla bakmak gerekli. 1927'de Türkiye'nin nüfusu sadece 13 milyon civarındaydı. Aradan geçen bir asırda bu rakam 6 katından fazla artarak 85 milyonu aştı. Ekonomi tarıma dayalı, altyapı ve teknoloji bugünün gölgesinde kalıyordu. Şimdi ise Türkiye küresel ekonomide daha çok söz sahibi. 85 milyonu aşkın nüfusuyla daha modern bir ülke. Bunda tabii ki dünyadaki gelişim, savaşlar ve sistem değişiklikleri etkili. Öncelikle şimdiden görünen bir takım işaretleri hatırlatalım. Nüfus yapısı değişecek. Ekonomi çok farklı sınavlardan geçecek. İklim krizi su kaynaklarını zorlayacak. İstanbul'da beklenen deprem gerçekleşecek ve belki de savaşlar bile su için çıkacak. Hayal gücünüzü zorlayın. 100 yıl sonrasına gidiyoruz. İlk konumuz nüfus ve demografik gelecek. 2125 yılında Türkiye'nin nüfusu bugünkünden daha az ve daha yaşlı olacak. Resmi projeksiyonlara göre Türkiye nüfusu 2050'lerin ortasına kadar büyüyüp yaklaşık 94 milyona ulaştıktan sonra azalmaya başlayacak. TÜİK'in ana senaryosuna göre 2100 yılına gelindiğinde nüfus 77 milyonun altına düşmüş olacak. Hatta Birleşmiş Milletler daha da çarpıcı bir tahmin veriyor. 2047'de 91 milyon ile zirveye ulaşıp hızla gerileyerek 2100'de yaklaşık 65 milyona kadar inebilir. Başka bir ifadeyle bugünkü 85 milyonluk Türkiye'nin nüfusu 100 yılın sonunda 3'te 1 oranında azalacak. Doğurganlık oranları Türkiye'de uzun süredir düşüşte. 2023'te kadın başına doğum sayısı 1.51 ile tarihin en düşük seviyesine indi. Bu değer nüfusun kendini yenileyebilmesi için gereken 2.1'in oldukça altında. Sonuç olarak dinamik genç nüfus eriyor. Bu zaten bugünün politikacılarının bile bas bas bağırdığı bir gerçek.
Niye ben en az 3 çocuk diyorum? Bunu dememin sebebi güçlü milletler güçlü ailelerden oluşur.
Gözlerinizi kapatıp 2125 yılındaki bir Türkiye'yi hayal edin. Büyük ihtimalle çocuklarınızın göreceği bir gerçeklik. Sokaklarda koşuşturan çocuklar bugüne kıyasla seyrekleşmiş. Bu manzara doğurganlıktaki düşüşün ve yaşam süresindeki uzamanın kaçınılmaz sonucu. Şimdi geçelim ikinci konumuza. Ekonomik beklentiler. Bir yüzyıl önce yoksul ve tarım ağırlıklı bir ekonomi olan Türkiye, 2020'lerde sanayi ve hizmet sektörlerinin hakim olduğu karma bir ekonomi haline geldi. Ancak özellikle son yıllarda ekonomik göstergeler büyük düşüş eğiliminde. Geleceğe dönük bakarsak demografi ve ekonomi el ele gider. Çalışan nüfus azalırken ekonomiyi büyütmek de zorlaşacaktır. Fakat diğer yandan teknolojik gelişmeler, yapay zeka ve otomasyon gibi faktörler verimliliği arttırıp bu açığı kapatabilir. Asıl soru Türkiye bu teknolojileri ne kadar yakalayabilir? Bireyler kendini ne kadar geliştirir? İşte böyle konulardan bahsedince benim de aklıma uzun süredir kullandığım bir uygulama olan Sorbil geliyor. Benim gibi tek bir alana takılıp kalamayan, hem yazılımı hem dili hem de bambaşka şeyleri öğrenmek isteyenler için tam bir nimet. Çünkü başka yerde tek bir kursa vereceğin parayla Burada yüzlerce kursa sınırsız erişim açılıyor. Ne ararsan var. Yazılım, İngilizce, Excel, Photoshop, diksiyon, mülakat teknikleri 4 ana kategoriye ayrılmış. Yabancı dil, yazılım, kişisel gelişim ve kariyer. En güzel tarafı ise her eğitim sıfırdan başlayıp ileri seviyeye kadar götürüyor ve bittiğinde uluslararası geçerli bir CPD sertifikası alıyorsun. Dünya çapında ciddiye alınan bir belge. Buradaki dersler de öylesine yüklenmiş değil. Hepsi alanında uzman eğitmenler tarafından hazırlanıyor. Sorbil'in kalite ekibi tek tek gözden geçiriyor ve onay aldıktan sonra sisteme giriyor. Sen de 7/24 istediğin yerden istediğin zaman derslere girebiliyorsun. Bir de içeride Billy diye bir yapay zeka var. Bu yardımcı takıldığında sana açıklıyor, test hazırlıyor, istersen sınava sokuyor. Adeta dijital bir öğretmen gibi. En güzeli de bunun için ek bir ücret istemiyorlar. Ben çoğunlukla telefondan giriyorum ama küçük bir not. İndirim kuponu sadece web üzerinde geçerli. Denemek istersen enes30 kodunu kullanarak yıllık aboneliği %30 indirimle 323 liraya alabiliyorsun. Linki ve kodu açıklamaya bıraktım. Boş şeylere para akıtmak yerine kendine yatırım yapma zamanı. Şimdi ekonomiden devam edelim. Ekonominin sektörel yapısı da 100 yıl içinde değişecek. Muhtemelen fosil yakıtlar devrini kapatıp yenilenebilir enerjilere geçilecek. 2125'te Türkiye'nin petrolle bir bağı kalmayacak. Bu bağlamda Arap ülkeleri de petrolden gelen sermayeyi bambaşka yerlere aktararak geleceğe dönük projeksiyonlarda petrolsüz bir şekilde ülkelerinin devamlılıklarını sağlamaya çalışıyorlar. Türkiye'nin bu konuda şöyle bir avantajı var. Güneşe ateş edilen Güney Anadolu Havzası bir tür güneş tarlasına çevrilebilir. Geleceğin lideri Çin bunu halihazırda yapıyor. Kurulu kapasitesiyle 2025 itibariyle yaklaşık 1 terawatt güneş enerjisi üretiyor Çin. Bu çılgın rakamı şöyle açıklayayım. Türkiye'nin 2024 toplam elektrik kurulu gücü 107 gigawatt civarında. Yani Çin'in sadece güneşten aldığı güç Türkiye'nin toplam elektrik kapasitesinin 10 katı. Asıl konuya dönersek ekonomi açısından en büyük belirsizliklerden biri iklim krizi. Şiddetlenen iklim olayları tarımı, altyapıyı ve genel olarak üretimi etkileyecek. Örneğin sıcaklık artışı ve su krizi ki az sonra detaylandıracağız, tarımsal verimi düşürecek ve Türkiye gıda güvenliği için daha fazla ithalata bağımlı hale gelecek. Tüm bu zorluklara rağmen Türkiye'nin jeostratejik konumu ona avantaj sağlamaya devam edecek. Çünkü ne yaparsak yapalım Avrupa ile Asya arasındaki köprü rolümüz ticaret yolları ve enerji transferinde ülkemizi her zaman bir vazgeçilmez yapacak. 2125'te dünya ekonomisinin merkezi daha çok Asya'ya kayacağı için Türkiye bir lojistik ve ticaret üssü olarak önemini arttırabilir. Ancak bugünden bakıldığında umuta dair tek bir emare olmadığının da altını çizelim. Üçüncü mesele pek değinilmeyen iklim değişikliği ve su krizi. Bugünlerde Türkiye'de her yerde sular kesiliyor. Bunlar şimdiden yaşanan krizler. Peki 100 yıl sonrası Akdeniz Havzası'nda bu değişiklikten en sert etkilenen ülke Türkiye olacak. Zaten halihazırda Türkiye'de sıcaklıklar son 50 yılda 1,5 derece kadar arttı. 2100 yılına kadar küresel ısınma yeterince dizginlenmezse Türkiye'de ortalama sıcaklıkların 1950'lere kıyasla 7 derece gibi akıl almaz bir seviyede artabileceği öngörülüyor. Böyle bir en kötü senaryoda özellikle Güney ve İç Anadolu'da yaz mevsimleri adeta cehennem sıcağına dönebilir. Bundan kasıt bayağı yaşanmaz hale gelebilir. Su ise krizin tam kalbinde. 1960'larda yıllık 4000 metreküp civarında kişi başına düşen su miktarı nüfus ve kullanımın artışıyla birlikte 1500 metreküp dolaylarına geriledi. Mevcut gidişte 2050'de kişi başına su miktarı 1000 metreküp seviyesine düşecek. Bu da su kıtlığı demek. 2100'e gelindiğinde ise Türkiye'de yüzey suyu miktarının %50'ye varan oranda azalabileceği öngörülüyor. 2125 yılının bir yaz gününde Türkiye'yi düşünelim. Konya Ovası'nda bir çiftçi olduğunuzu farz edin. Zamanında buralar Türkiye'nin tahıl ambarıydı. Ancak şimdi ufka bakıldığında çatlamış topraklar ve susuzluktan kurumuş tarlalar görüyorsunuz. Konya Havzası'nda yeraltı suları öylesine çekilmiş ki her yerde devasa obruklar oluşmuş. Hatta daha 2020'lerde bile bu obruklar çıkmaya başlamıştı. Sulak alanlar bir bir yok olmuş. Tuz Gölü belki de tamamen kurumuş. İstanbul gibi büyük şehirlerde ise su öylesine kıymetli ki musluklardan günde sadece belirli saatlerde su akıyor. İşte geleceğin Türkiye'sinde su şimdinin petrolünden daha kıymetli bir hazine haline gelebilir. Bu hazine savaşa yol açar mı? Büyük ihtimalle evet. Nitekim Orta Doğu'da su kaynaklı anlaşmazlıklar daha şimdiden sinyal veriyor. Irak, Suriye, İran ve Türkiye arasındaki Fırat-Dicle su sorunu bölgedeki en hassas krizlerden biri. Kuraklık şiddetlendikçe bu nehirler uğruna anlaşmazlıkların artması bekleniyor. Eğer bir işbirliği falan kurulamazsa askeri çatışmalar olması çok olası. Geçelim İstanbul depremine. 21. yüzyılın başındaki nesiller olarak bizler Büyük İstanbul depremi korkusuyla yaşıyoruz. Bilim insanları İstanbul ve Marmara bölgesi için 7 ve üzeri büyüklükte yıkıcı bir depremin er ya da geç kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Şener Üşümezsoy hariç tabi. Peki bu deprem gerçekten ne zaman olacak? Jeologların modellemelerine göre Marmara Denizi'nde 7,5 büyüklüğünde bir deprem için en olası zaman 2070'ler civarı gibi görünüyor. En erken 2045'te, en geç ise 2100 yılında gerçekleşebileceği hesaplanıyor. İstanbul özelinde risk çok büyük. Çünkü nüfusu ve yapı stoğu devasa. Resmi istatistiklere göre sadece İstanbul'da 4 milyona yakın konut ciddi deprem riski taşıyor. Üstelik bu sayıya okullar, hastaneler, iş yerleri gibi yapılar dahil değil. Bu kadar çok riskli binanın olduğu bir megapolde 7 üzerindeki bir deprem felaket demek. Tarih bize acı dersleri hep veriyor. 99'daki 7.4 büyüklüğündeki deprem 45 saniye içinde resmi kayıtlara göre 17 binden fazla can almıştı. 2023 yılındaki depremde Türkiye genelinde 50 binden fazla insan hayatını kaybetmişti. İstanbul'da benzer bir senaryo, konuşması bile gerçekten çok güç. Son olarak olası savaşlar ve jeopolitik durum. Türkiye konumu gereği tarih boyunca savaşlardan uzak duramadı. Bir yandan Avrupa'nın doğu sınırında, diğer yandan Orta Doğu'nun kuzeyinde yer alıyoruz. 21. yüzyılın ilk yarısında bile Suriye İç Savaşı, terörle mücadele operasyonları, hemen kuzeyimizde Ukrayna Savaşı, batımızda Yunanistan, doğumuzda Azerbaycan-Ermenistan gerginliği. Yani biz savaşı bıraksak bile savaş bizi bırakmayacak gibi duruyor. Tarihten öğrendiğimiz bir şey var. Her yüzyıl kendi büyük sınavlarını getiriyor. 20. yüzyıl dünya savaşlarına, 21. yüzyıl terörizme ve bölgesel çatışmalara tanık oldu. 22. yüzyıl ise muhtemelen kaynak rekabetinin ve iklim mücadelesinin gölgesinde şekillenecek. Bunların hepsi tahmin. Kesin olarak bildiğimiz tek şey o Türkiye'de bizler olmayacağız. Ancak çocuklarımız olacak. O günün Türkiye'si ise bizler tarafından belirlenecek. Eğer şimdiden adımlar atılmazsa 2125 yılının Türkiye'si yaşlı nüfusuyla ekonomik açıdan zayıflamış, kuraklıkla boğuşan, büyük depremlerin yaralarını sarmaya çalışan ve su kavgası veren bir ülke olacak. Şu an bu videoyu izleyen sizler belki torunlarınıza, onların çocuklarına daha iyi bir Türkiye bırakmak için bir şeyler yapabilirsiniz. Çünkü gelecek bir anda gelmez. Onu biz inşa ederiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Arada bu şekilde çok farklı içerikler de üretmeye çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın dostlar. Yarın tekrar görüşmek üzere ve hoşça kalın.